Rinoplasti ameliyatı olacak olan hastalar en geç ameliyattan bir gün önce bize gelirler aç karnı olarak. Tetkiklerini yaparız, ameliyat hazırlık tetkiklerini yaparız. İhtiyaç halinde gerek olursa dahiliye, kardiyoloji veya kronik hastalığı varsa ilgili branşa hastayı gösterip anesteziden onay aldıktan sonra hastayı biz evine gönderiyoruz. Daha sonrasında hasta bize ameliyat sabahı aç karnı olarak gelir. Gece 12'den sonra bir şey yiyip içmez, sigara kullanmaz. Eğer mutlaka alması gereken ilaçlar varsa onları yanında getirir ve ameliyatımızı sabahleyin başlarız. Ameliyatımız genel anestezi altında olmaktadır ve yaklaşık 2 saat sürmektedir. Maksimum 2 saat sürer. Ameliyat hastası ameliyatı bittikten sonra odasına alınır ve 3 saat sonra yemek yemeye başlayabilir. Genellikle sulu yumuşak gıdalar tüketmesini öneriyoruz. Bir gece hastanemizde kaldıktan sonra ertesi gün taburcu ederiz. Hastanede yattığı sürece hastanın biraz başı dik pozisyonda yatması gerekir ve buz uygulaması gerekir. Çünkü bu ameliyattan sonra morluk olabilir. Kesinlikle şu tekniği uyguladım, işte morluk olmaz, işte piezo yaptık, ultrasonik estetik yaptık. Morluk olmaz diye bir kayda yok. Ya hiçbir hastaya ben ameliyattan sonra morluk olmayacak diye bir söz vermem. Verilmesi de doğru değildir. Bu hastanın cilt yapısına göre, ameliyatta yapılan işlemin ciddiyetine göre olabilecek bir şeydir ve geçicidir. Genellikle bir hafta sonrasında zaten morluk kalmaz. Hastamız bir gece kaldıktan sonra ertesi gün öğlene doğru silikon tamponları varsa çıkartılır ve gönderilir. Ben genellikle 24 saat sonrasında tamponu çıkartırım. Ama bunda 5 gün, 7 gün burun içerisinde tamponu tutan arkadaşlar da vardır. Ben birinci gün sonra çıkartmayı daha uygun buluyorum hastanın konfor açısından. Çünkü burunda tampon varken hasta genellikle tampon tıkanabildiği için rahat nefes alamaz, temizliğini yapamaz, bakımını yapamaz. Tampon çıkarttıktan sonra ben hastaya gerekli önerileri söylerim. Genellikle 6 adet ilaç yazarım. Bunlar antibiyotik, soğuk algın ilacı ve alerji ilacıdır. Beraberinde burun spreyi, morluklar için bir krem ve yaralar için antibiyotikli krem veririm. Ve bunları nasıl uygulayacağını hastaya tarif ederim. Hasta bana bir hafta sonra kontrole gelir. Kontrole geldiğinde burun içerisi iyileşmiş mi? Yani rinoplasti ile beraber septoplasti de yaptıysak, yani septorinoplasti de biz işlemi yaptıysak veya burun içerisinde etlere müdahale ettiysek, burun içerisinin iyileşmesinde bir sıkıntı var mı diye kontrol yaparız. O aşamada ödem, hematom, kabuklanma gibi problemler, yapışıklıklar gibi problemler olabilir. Bunlar olmasın diye hastanın ilaçları düzgün kullanması lazım. Burnunu sümkürmemesi lazım, su vermemesi lazım, basınç travmasından koruması lazım. Önce burun içerisini kontrol ederiz, temizliğini yaparız, kabuklanmalar varsa onları temizleriz. Daha sonrasında birinci haftada burun sırtındaki bandajla beraber ateli çıkartıyorum. Ateli çıkarttıktan sonra ikinci bandajı yapıyoruz. Çünkü burun cildi henüz oturmamış oluyor bir hafta sonrasında. Burun sırtını, burun ucunu destekleyici yine bantlar yapıştırıyoruz ve hastaya masaj tarif ediyoruz. Burun ucuna masaj yaptırmıyorum. Birinci haftadan sonra burun sırtına ve burun yanlarına, kemikleri kırdığımız hatlara masaj yaptırıyorum ben. Ve bu masajı 2 ay kadar yaptırıyorum. Çünkü ikinci aya kadar zaten kemik iyileşmesi tamamlanmış oluyor ve cilt büyük ölçüde iyileşmiş oluyor.
Ondan sonrasında hastanın bir hafta sonra tekrar kontrolü var. Bu ikinci yaptığımız bandajları ikinci haftada söküyoruz. Artık bandajsız masaj yapıyor. Ve ucuna da hafifçe masaj yaptırmaya başlıyoruz. Hastayı bu şekilde gönderiyoruz. İkinci ayda bir kontrolümüz var. Çünkü ikinci ayda kemik sırt, yanlarda kırdığımız kemik hatları ve iyileşmiş oluyor. O şekilde hastanın bir tekrar muayenesini yapıyoruz. Herhangi bir aksilik var mı, problem var mı diye bakıyoruz. Ve 6. ay kontrolümüz geliyor. Çünkü genellikle iyileşme 6. ayda tamamlanmış oluyor. Ama bu dediğim gibi hastadan hastaya değişir. Hastanın cilt yapısına göre, hastanın önceki burnun şekline göre, deformitenin boyutuna göre, yapılan işlemin ciddiyetine göre iyileşme süreci değişir. Bunu da hastanın kesinlikle unutmaması gereken bu bir süreç. Yani birinci haftanın sonunda ameliyat oldum, işte atelim çıktı, alçım alındı, benim burnum bitti, iyileşti. Böyle bir şey kesinlikle söz konusu değil. Bu süreçte ödeme göre ciltte hafif asimetrikler, şişliklere bağlı olarak hastanın gözünü rahatsız edici problemler olabilir. Bunlar geçicidir. Bunları hekimle konuşup halletmek lazım. Hastaların sabırlı olması önemli. 6. ayda kontrolümüzü yaptık. Herhangi bir problem yok. Cilt iyileşmesi tamamlandı. Hastayla artık kontrollerimiz bitti. Bundan sonra sadece herhangi bir aksilik olursa hastayı kontrole bekliyoruz. İşlemin süreci, iyileşme süreci bu kadar. Hastalara sabır diliyorum.